Aldın eli kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
80 vurdum Brimstone.
Yes be! Yes!
Abi inanılmaz!
Reis burada beyaz.
Aa, C4 bende lan.
Aldın eli kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eli alırsan ulti geliyor. Şey vurursan. Heh.
80 vurdum Brimstone.
Diğer neredeydi?
Bomban geldi. Info
Nerede?
A oynuyor.
Oy. Ben bile görmedim.
Abi.
Long'dan giriyorlar.
Ben abla sen. Sen de ben.
İki long var.
Ah vuramıyorum. Bir tane hookah var.
Reyna.
Buraya bir tanesi. Eylül diyorum ya. Ya Eylül diyorum ya. Eylül diyorum.
Ah! Rampa!
Nerede? One ramp. Oh, sağ sensiz.
Ben de diyorum niye arkaya gidemiyorum amına koyayım adama.
Where he hits me.
What? What is this man?
Ay ay ay.
Orada önünde adam ya.
I'm back.
Blocking sight. Reloading.
Side'lar.
Joy burada.
Enemy spotted.
Lights here.
Altında.
Ha, 50 vurdum.
Ben de Jet 50 vurdum.
One enemy remaining.
İkisi de en son.
Time to jump.
Vandal var tabii Eray'da. Şimdi aldı onun infosunu. Ulti de açıldı. Ultiye karşılık operatör. Ultiler teker teker kaçıyor.
Yes be! Yes! Go away bro, go away!
Onlandır şu öngörüyü.
Şu an.
Önünden beni
One enemy remaining.
Bir tane daha fırlattım. Öldüm lan, eridim.
Abi inanılmaz! Arkada!
Ayakta kalan son oyuncu.
Yanlışlıkla reload'a bastım. Yanlışlıkla reload'a bastım. Yanlışlık.
Bakiyle kırıyorum.
Öldü.
Oy.
Körüm.
Körüm.
Wall Viper on
Bu.
Canı az Omen'ın.
Wow.
Yine Bucky götümüzü kurtardı, farkında mısın bilmem.
Aynen.
<laughs>
Bundan bahsediyordum.
Maybe long, I don't know. Yeah, long. Take Neil.
Biri gitti. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
4. Spike. Helal.
Killjoy'un AP'si var.
Helal.
Helal. Killjoy'un AP'si var.
Reis burada B arkası. Tamam. Manyak burası.
Manyak burası.
Burada yine.
Beklesene be.
Beklerim.
Mid açıldı.
Mid var.
Solda. D'ye gitti. Mid'dekine bakacağım.
Short'ta short'ta short'ta.
Bir düşman kaldı.
Son nerede?
O B arkasındaydı en son. A short'ta mı?
Short girdi short. Ben CT'deyim.
Biri onu yiyecek şimdi.
Garden Eğlenmeye hazır mıyız? Garden geçmiş olabilir. Short'a ilerliyordu. Hala short'ta.
Bakıyorum.
Dikkat et.
Solda İbo.
Info var mı?
Spike burada.
Çok iyi, çok iyi. Oraya ulti atacağım. Tamam, gerek yok.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
Spike planted.
Here comes the party! Obliterated! One enemy remaining.
Bomb buddy out. Satchel out.
Clutch.
I could have beaten twice the number.
Fire.
Short. Pushing short, two more. Three, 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 three more, three more. Jett is 1 HP literally. Last main.
One main.
Holy shit, well played.
Oh,
Var var var, B var, B var. 4. 4 kanka.
Aynen bir arkası var. Öldüm, geçmiş olsun.
Ulti atarım, ulti atarım.
At.
Aaaa!
Attım.
Silah çekmedim, bıçak vardı elimde. Elimde bıçak vardı, silah çekemedim.
Ya. Sarsılmış vurdu ya.
Flash'ım var.
Abi 2 kill kaçtı ya.
TP oldu, flash'ım var.
Şurada bak Oku. Arka olur mu? Arkadaki robotu çalıştır Enes.
Öldü. Heal var mı?
Yukarıda.
Burada heal var mı? Arkandayım, Solundayım, solundayım.
Var.
Aha,
Arka yok.
Bakıyorum sadece.
Üstünde var, üstünde.
Ultim var ona, ultim var ona, ultim var ona.
At. Ha, bu da penceresi geldi galiba. Yo.
Aa, boş, koş, koş, koş,
Gel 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 kanka. 4 diyeceğim bak.
Oğlum C4 bende, C4'ü yola attım.
Uğur traplere dikkat eyle.
Gözleri.
Reis 145.
Spike planted. One enemy remaining.
Helal be.
Oh my fucking god man.
Klip alın, klip alın. Enemy spotted.
Still in sight. One enemy remaining.
Demiş ki sonuncu sniper.
Out of charge.
Ay ha. Ay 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 bro.